Allah öbürler özel.
Ya bundan sonra ne yarayacak bize ya Allah'ım ya.
Şifa olsun.
Tamam, yavaşla.
Özel yok yok ben almıyorum.
Suya koy al.
Çelemem mi?
Burada yatmış arkadaşlar. Çok güzel yeri de.
Eh, haydi haydi.
He? Biraz gidelim arkadaşlar.
Onlar yapan çocuklar zeytinden miydi?
Kuşburnu çekmeye yaptık, çektirmeye geldik.
Şeyden alacağım.
Burada çekecek bu abla. Sen onu hiç ezdin, bir şey yaptın mı?
Ezdim ama karıştırsak mı acaba?
Dur, suyunu alacağız ya zaten.
He. Su yok zaten. Aynen. O, bu abi ne kadar pişerirken su koydum.
O çok su yiyor bu.
Aynen. Şeyde öncekini düdüklüde pişirdiydim. Ona koyma şansı yok.
Evet.
Düdüklüde suya bir dökeyim mi?
Ha, dur. Dur.
Dökeyim.
Çalıştırayım da ben öyle.
Tamam.
Biraz daha olsaydı iyiydi ama yoğunmuş abi.
<laughs> Bunlar da çok vardı halbuki. Yok değil mi? Dedim, gidin oraya dökün.
Ya. Ha. İrfan çok seviyor yarasını.
Dök biraz daha. Tamam.
Tamam.
Özay sevmiyor dedi ki anne getirme ben sevmiyorum dedi bak.
Dökün de onu.
Gelir beğenirsen bir daha vermem ona göre. O zaman bir şişe getir de beğenirsen veresin diye.
Onun kapağı yine kapanmayacak hala.
Kapanı kapanı bu yenmeyi kapak bunun içine.
Ana!
Ben sen gel kucaklayayım sen gel.
Aa, benim suçum ne? Beni kucaklama, ben hastayım, gripim, size göstereyim.
Ben he mi o zaman çağır, o zaman şey etme.
Hı hı.
O zaman kucaklamayayım.
Tamam. Yine hoş geldiysin.
Ha, Muradiye, Nuride'nin nesi bunlar?
Ulan rüyamda görsem beklerdim seni orada göreceğim.
Nesi kız Nuride'nin bunlar?
Nuriye'nin ninesi.
Nuriye'nin yengesi
Nuriye'nin yengesi değil mi? Ha?
Nuriye'den beri
Hadi oldu.
Vallahi bir şey demeyeyim işte onu da işte neler yaptım var yani.
Tamam ben de.
Ben sana kesince yollarım İrfan'ı.
Vallahi kestim abla dert niye yürüyor bu koyun kafası yürüyecek bir şey değil de.
Doğru diyor ha.
İşte. Dönerken mi?
Ya şimdi alıp da öne götüremezdik dönerik yani.
Dönüşte bakarız. Aynı burası şey.
Aynen.
Bu, buradan döneceğiz ya.
Ayşengin ana oldu.
Evet arkadaşlar, bugün Yakakent'in pazarındayız. Ablam ve yeğenimle beraber pazarda dolaşıyoruz.
Pideleri de var galiba. Misafir için çeker.
Var. Dibinde bir iki tane var ama.
Allah Allah bak hele biberler var. Neyse o.
Ne?
Ha o ne?
O, o da bundan işte.
Hemen.
Aynı.
Alo. Tamam.
Sen, sen bana bak. Eğer bak şey yapmasan gel Fatma, paran geri vereceğim.
Çok dönerken bakalım da anlaşabilirsek alırız.
Ya anlaşma bu on beşten fazla bir şey değil, fazla bir şey değil.
Ama işte
Ya yüklese de devamlı niye, niye bura varken başka yere götürüyor? Bana bir, bir daha
Yahu
daha günü daha bak daha şeylerin görüntü daha öteklerin borcu var.
Yeşil biber var ya orada.
öyle değil salça. Karşı bu hafta kelem.
Kerem. Ne kadar alacaksın?
Annem o büyük biberlerden almaz ki.
Alacak mı kelem Aysel?
Kızartmalık istiyordur Ekrem.
Şey, e,
Kelem almak istiyorum.
Kilosu ne kadar? Biz döner yesene
Ama çok büyük onlar ya.
yirmiye mi? yirmi beşe veriyor da yirmi yaparım sana ben.
yirmi yaparsın.
Tanıdığım usul.
He, döner şimdi bu yana gidiyor ki ekmeğinizi yiyin, dönerken gene senden alırım.
Yok.
Niye başkasından alayım?
Ha.
Çünkü yabancıya gitmesin ya tanışa gitsin.
Gönüllü kasaydı seçil.
Abla kelem ne kadar?
Hangisini alacak?
Ya kilosu ne kadar sen şimdi söyle.
Verdiğim bak. otuz lira.
Sana ne Sana abla yirmi beşe yedi zaten dağılır.
yirmi beş yapalım. Ya tamam yirmi beş yapayım.
Ha, yirmi yaparsan alacağım. Sağ ol, teşekkür ederim. Götür bu yeşil biber ne kadar?
yirmi beş.
Bunu, bunu da her zaman.
Çekiyorsun sen.
O böyle video çekiyor.
video çekiyorum.
Benim kız kardeşim o şeylerden.
<laughs>
Ha. Öyle seviyor da pazara girdim. Ha, kelem ne kadar gelin? Kelemin kilosu otuz lira. Neyse domates buradan ben alırım. Böyle ben çok şey etmiyorum biliyor musun? Kırmızı böyle turşu yapıyorum ya çok oldu normal. Ha bu güzel. Ha bundan dönem daha
Gelirken abim almıştı, çok güzeldi.
Değil mi?
Aynen.
Hayırlı işler abla.
Ay.
Kız kardeşim arada. Ne satıyorsunuz? Ne?
Ha böyle tut pekmezi, makarna.
Ne güzel. Kuş bu nerede yok?
Babam çekiyor.
Kezban, kuş bunu versin bakayım.
Kuş bunu aha bu kadar verdi komşu iki yüz dedi dedim.
Hayırlı işleriniz olsun. Batsa.
kırk lira yirmi beş lira.
Neyse geline soruyorum. Sana orada kalsın.
Domates, patates on beş lira.
Bitti mi bunlar?
Aha, tamam.
Dürümü güzel geldi ama. İnşallah param var. <laughs> Ben de <laughs> kart taşıyorum ya. Kart geçmez burada değil mi? Kart yoktur değil mi? O zaman halamdan ödünç alacağım. Yok yok, halam geliyor da ondan ödünç alayım. Çünkü sen bu etli biberi, o kırmızı kapya biberin yeşilinden istiyorsun değil mi? Tamam, o büyük biberden istiyorsun yani. İn, ince de istiyorsun. Bunu fırına vermek için mi diyorsun sen?
Kırmızısından mi de yeşilinden mi?
Ha, kırmızıdan da olsun diyor, yeşilinden de olsun. Bir de ayrıca tamam. Tamam anne, anladım inşallah. Tamam hadi bay. Ondan da istiyor. Birazcık daha etli kızartmalık biber var ya, ondan da istiyor. Kırmızı şey istemiyor.
Ha, sade.
Bundan istemiyor.
Ha, kırmızıyı başkadan istiyor mi?
Evet.
Tamam. Bu.
Kırmızıyı başkadan istemiyor. Bir de kızartmalık istiyor. Birazcık daha ince var ya etli biber.
Ne kadar geldi lahana?
He?
Lahana kaç kilo geldi?
Bu yüz yirmi lira tuttu.
Ah.
altı kilo herhalde oluyor.
Ha.
Necmi yenge.
Aa, bir, ben seni
Anam demek görüşeceğim. Selamun aleyküm. Vay ben de seni özledim canım aleyküm.
canım.
Ne satıyorsun?
Ben üç haftadır geliyorum. Taze fasulye, fasulye. Hiç ya geçtim ben bir geçti geliyorum sahip gitmedim.
Hatta altmış liralık ayarlayabilirsen paraları da düşürmeden alayım.
Evet. Hep sağ, sağ mı denk gelen?
Çok yumuşaklarından olmasın, ben seçmedim ama tamam temiz.
Çok büyük yok.
Sıkıntı yok.
Çok büyüklerini de koymayayım ya şey.
Tamam. Tamam.
Selami. Abi bunu elli liradan altmış liralık yap bakalım. Gelmezse koyalım.
Maşallah hala tanımadığın yok. Heh.
Ben şimdi burada
Tamam mı? Bit, bittiyse gidelim.
Aldım ben alacağım.
ben almadım böyle gideceğim.
Gel gidelim. Ben bu
Yok daha dolaşamaz ki an araba orada.
bir şey olmaz ya. Sen bırakır yakalarım seni.
Ha, o zaman biraz şeyle gerçi çok bir şey anlayacağım da İrfan da dedi ki ben aa bak arabayı oraya park etmiş.
Sen ver halacığım onları da bana.
Kapıları açık bırakmış. O bakarsın gelir gider şişeler varmış aa bak ileride.
Hangi araba ki?
Nerede gördüm?
Çok ileride.
Hasan dayımınkini yanına park ettim dedi. Galiba o beyaz minibüsün peşindeki ben.
Nasıl bir arabadır?
Ya İrfan'ın arabasını tam.
E, aynen benim bir buçuğum arıyor.
Abla nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ ol, siz de iyisiniz.
Elhamdülillah Allah.
O bir tane genç bayan vardı, o kimdi?
Bizler mi?
Ha siz, siz öyle mi?
He, o abimin kızı. He he.
Ha.
O he, kardeşimin kızı, abimin değil.
Ha böyle yumuşak olanlar tatlı olaylar.
Aynen.
Orada poşet var.
Cevizin malı güzel olur.
Sağ ol abicim. Allah razı olsun.
Ya duydum ki elimde ne var dedi. Cevizi
Bu kimin? İki kilo abi.
Bunun sert olanlar değil mi Ali İhsan?
Biraz, biraz kırmızı alayım da sertinden de alacağım.
Domates yirmi beş.
He.
Şey iki kilo alayım, birini biraz ortalayın alayım, birini sertini alayım.
Birin.
O sertini turşuya doğrayacağım.
Anladım.
Kolay gelsin hala. Kolay gelsin. Hasta mısın sesin değil? Ee, ben de dün kötüydüm de bugün kötü müsün tedavi konuşmuş ya. Mantar toplamaya
Çok güzel bir tane kabak var arkadaşlar orada.
ya ben de iyi değildim ya.
Şöyle yanına inebilirsem ineceğim. Şimdi güzel şöyle dolaşalım bakalım başka var mı? Evet, bir tane de burada var. Şöyle gidelim. Hemen çıkarım üstüne, herhalde yol bulabilirim. Evet, bir tane de burada var. Maşallah çok güzeller. Burada asmalar daha yaş, bizim orada kayboldu gittiler. Oy, hep otlar yapıştı bana. Burada ineklerin su içtiği kap. İneklerin havuzu.
Allah. Efendim alacağım.
Bana neler oldu?
Ne yaptın?
Otlar hep yapıştılar. Nasıl temizleyeceğim bunları?
Çıkar çıkar gel.
Uy, hiç de görmedim. Bunlara bak hele. Nasıl görmedim ben bunları? Burada orağımı bıraktım. Orağımı alayım.
Yok, bir tane çok güzel büyük var. Bir de yeşil daha yeni yeni olan ama bir tarafta var.